Beyin parmak izi gibi eşsizdir. Parmak iziniz değişmez. Ancak zihniniz beyin antrenörlerinden alacağınız eğitimlerle gelişip dinç kalabilir. Şimdi sevgili beyin antrenörümüz Yeliz Evirgen'in Sokrates Beyin adlı videosunda uzun süreli hafızamızı aktif etmenin yanı sıra işitsel dikkatimizi geliştirmek ve kısa süreli hafızamızı güçlendirmek için uygulayacağı bir dizi egzersiz sizi bekliyor. Haydi bu egzersizleri beraber yapalım. Ve unutmayın, bu egzersizleri belirli aralıklarla uygulayarak veya bu videoda gördüğünüz çalışmalara benzer beyin egzersizleri yaparak yaşamınız boyunca beyninizi dinç tutabilirsiniz. Videonun sonundaki Şimdi Sıra Sizde bölümünde size önerdiğimiz çalışmaları yaparak hayatınıza yeni beceriler dahil edebilirsiniz.
Merhaba. Beynini genç ve dinç tutmak ister misin? Nasıl mı yapacağız? Haydi benimle birlikte egzersizlere başlayabilirsin. Birlikte beyin egzersizleri yapacağız ve böylelikle beyniniz daha hareketli, daha güçlü hissedecek. Birazdan sizlere belirli konular hakkında sorular soracağım. Uzun süreli hafızamızdan bilgilerimizi çağıralım birlikte, ne dersiniz? Size sorduğum her soru için biraz zaman veriyor olacağım. Aklınıza gelen cevapları duymak istiyorum. Uzun süreli hafızanızı ne kadar aktive edersek o kadar hızlı ve fazla cevaplar hatırlayabiliriz. Cevaplarınızı sıralamaya ve aklınızda tutmaya baş- çalışın. Hazırsak başlıyoruz. İlk sorum geliyor sizler için. Grup ile beraber veya en az iki kişiyle yapılan spor dalları nelerdir? Süreniz başladı. Düşünelim bakalım. İlk soru için sizlere ipucu veriyor olacağım. Ülkemizde oldukça fazla takip edilen ve çokça taraftarı bulunan bir spor dalıdır bu. Evet, aklınıza ne geliyor? Futbol değil mi? Harikasınız. Hadi diğerlerini de düşünelim.
Evet, süremiz bitti. Ben hatırladıklarımı sayıyorum size. Sizler de hatırladıklarınızı sıralayın bakalım. Basketbol, voleybol, beyzbol, handbol. Sizler kaç tane hatırlayabildiniz? Süpersiniz. Gelelim ikinci sorumuza. Yazın yetişen meyveler nelerdir? Düşünelim bakalım birlikte. Süreniz başladı. Yine sizin için küçük bir ipucu verebilirim. Eminim aklınıza kırmızı bir sürü meyve geliyordur. Bir örnek sizin için. Kiraz. Hatırladık değil mi? Harika. Düşünelim bakalım. Evet. Benim hatırladığım yaz meyvelerini size sayıyorum. Karpuz, çilek, şeftali, kavun, üzüm, kayısı, armut, incir. Sizler eminim daha fazla meyve hatırladınız. Teşekkür ederim. Süpersiniz. Uzun süreli hafızamızdan bilgilerimizi aldık. Aynı zamanda hep birlikte odaklandık ve cevaplarımızı aklımızda tutmaya çalıştık. Şimdi sizlerle birlikte bir türkü dinleyeceğiz. Dinleyeceğimiz türkünün sözlerine dikkat edin ve aklınızda tutmaya çalışın. İşitsel dikkatimiz çalışmaya başlasın. Türküyü dinlerken ekrana kelimeler geliyor olacak. Bu kelimeleri aklınızda tutmaya çalışın. Evet, hazırsak başlıyoruz.
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar, bizde ata barı var. Atamızdan yadigar, bizde ata barı var. Uzun uzun kamışlar, ucunu budamışlar. Uzun uzun kamışlar, ucunu budamışlar. Benim ela gözlümü gurbete yollamışlar. Benim ela gözlümü gurbete yollamışlar. Ben bir uzun kamışım, yoluna dikilmişim. Ben bir uzun kamışım, yoluna dikilmişim. İster al ister alma, alnına yazılmışım. İster al ister alma, alnına yazılmışım.
Ata barıdır barı, bahçede gördüm yarı. Ata barıdır barı, bahçede gördüm yarı. Seslendim ses vermedi, ağladım zar zarı. Seslendim ses vermedi, ağladım zar zarı. Bahçesi var bağı var, ayvası var narı var. Bahçesi var bağı var, ayvası var narı var. Atamızdan yadigar, bizde ata barı var. Atamızdan yadigar, bizde ata barı var.
Evet, dinlediğimiz türküyü beğendiniz mi? Şimdi gelelim işitsel dikkatimiz ne kadar çalıştı? Size birkaç soru soracağım. Dinlediğiniz türküde hangi meyvelerin isimlerini duydunuz? Hatırlayan var mı? Hadi biraz düşünün. Size zaman veriyorum. Evet, türkümüzün içerisinde ayva ve nar vardı. Harikasınız. Hatırlayanları tebrik ediyorum. Türküde bahsedilen kişinin gözleri ne renkti peki? Düşünelim bakalım. Nakaratı düşünelim. Bahsedilen kişinin gözleri elaydı. Harika. Süpersiniz. Bu egzersizimizin de sonuna geldik. Şimdi sıra sizde. Eski fotoğraf albümlerinizden sevdiğiniz fotoğrafları çıkartın. Hepsine tek tek birkaç saniye bakın, inceleyin. İncelediğiniz fotoğrafta kimler vardı? Fotoğraftaki kişilerin üzerinde hangi kıyafetler vardı? Nerede ve nasıl, ne zaman çekilmişti bu fotoğraflar? Hatırlamaya çalışın. Katıldığınız için teşekkür ederim. Hoşça kalın.